Selamünaleyküm değerli dostlar, arkadaşlar. Abdullah ne haber?
İyilik Sami hocam. Sen nasılsın? İyisin inşallah.
İyidir vallahi. Biz o videoyu tarihine baktım ben.
Hoş geldin abi.
16 Ağustos'ta çekmişiz önceki videoyu.
Evet.
Yavrular çekmiştik. Bugün ayın 24'ü. Yani aradan bir hafta geçmiş. 8 gün geçmiş.
Değişim oldu Sami hocam. Çok değişim var. Hayvanlar sıkına girdi. Sıkından çıktı. Havaya başa başladılar. Şu anda bayağı bir gelişme var yani. İlerleme var.
Birkaç tanesinde.
3-4 tanesinde diyelim ya.
Tamam. Ben şimdi Abdullah'a bizim kuşların huyunu bildiğim için sıkına girenler mutlaka olacak demiştim. Bunların ben kuyruğunu alıyorum demiştim. Abdullah 3 tanesini kuyruğunu almış. Şu musallinin, öteki musallinin bir musalli daha var. Şu içeridekinin, evet. 3 tanesini kuyruğunu almış. Sıkına girmişler. Bunların zaten çoğu benim kuşların %80'i, hatta %90'ı diyeyim, sıkına girerek oyun açarlar. Kuyruklarını aldığımız zaman 2 gün ya da 3 gün sonra düzeltip havayı başa geçiyorlar. Almadığım zaman ben daha önceki yıllarda bunu çok denedim. Önceki videolarımı izleyenler bilirler zaten. Kuyruğunu almadığım zaman bantladım, onu da yaptım. Ben kuyruk alma taraftarı değilim aslında. Olmuyor yani. Çözmede sorun yaşıyoruz. Sağa sola düşüp kedi kapma riski var. Bir tane öyle bir kayıp yapmıştım. Kuyruğunu aldıktan sonra düzeliyorlar. Ondan sonra havayı baş, sıkıntı yok. O yüzden 3 tanesini kuyruğunu almış Abdullah, sıkına girdiler diye. Aldıktan bir gün sonra da toparlamışlar. Uçmaya başlamışlar falan filan. Şimdi ben herhalde 3 gün önce geldim bir gördüm. Kuşlar havayı başa daha girmemişlerdi ama bir iki tanesi tokat vurmaya başlamış. Böyle pat pat diye ses duymuştum. Bunlar dedim 2 güne falan başlarlar demiştim. Abdullah şimdi bir değişiklik var dedi. Az önce duydunuz. Bir iki tanesi galiba havayı başa başlamışlar tokat vurmaya. Bir uçuralım bakalım. Normalde bunlar gruplamış Abdullah. Altısını birden uçurmuyormuş. Abi dedi ben bunları ikişerli üçerli ayırdım dedi. Normal yapılması gereken de o zaten. Ben dedim hani şimdi video çekeceğim, göstereceğim. O yüzden sıkıntı değil. Hepsini beraber kaldıralım. Vaktimiz de yok. Çünkü bugün birazcık geciktik. Havalar da önceki gibi değil. Bir 15-20 dakika daha erken. Bak bir tanesi ayrıldı. 15-20 dakika daha erken kararmaya başladı. Vaktimiz yok dedim. Hepsini beraber kaldıralım. Önemli değil. Şöyle farklarını bir görelim. Bir tanesi ayrıldı bak.
Yani bu hayvanlar şu anda ilk uçumdan itibaren gelişmeleri gayet güzel, normal yani. Tahmin ettiğimiz gibi ilerleme kat ediyorlar. İşte ilk uçumdan itibaren yaklaşık bir ay sonra en geç teke binerler bunlar demiştim. Abdullah bir tanesi 4-5 gidiyor.
4, 5, 6. Ya zaten şu iki kardeş olan var ya Musaller Sami hocam.
Hı?
Onlar hepsine göre daha önde. Ben bunları şu 2-3 gündür falan grup grup uçuruyordum. Hepsini bir kaldırmıyordum.
Evet.
Şu iki kardeş biraz daha iyi. Bunlar normalde 4-5 taklayla havaya baş yapıyorlar şu an. Ve normalde bulutun içine girerdiler. Yani şu an bayağı bir yüksek uçmaya başladılar. Özellikle iki kardeş. Özellikle.
Zaten o bir tanesi çekildi.
Evet.
Kendini attı. Atmaca matmaca sıkıntısı da. Biz şimdi bu saatte uçuruyoruz da. Bu saat biraz daha şey yani atmaca olmaz diye düşünüyoruz.
Riskin az olduğu saatler abi.
Riskin az olduğu saatler. Normalde bizim burada şu dağların orada çok atmaca var. Biz daha önceki zamanlarda hep şey yaptık işte. Sabahları tehlikeli mesela saat 9.30-10 dedi miydi ondan sonra kuş uçurmak tehlikeli. Alıyor yani atmaca. İşte ikindi saat 5-6 o aralarda alıyor. Biz 7'den sonra uçuruyoruz bunları.
Yalnız
Ha şimdi de gelir alır mı? Alır. Bilemeyiz ama risk biraz daha az diye düşünüyorum. Bak şimdi kuş. Şimdi sıkından yeni çıktığı için o hayvan taklayı çok atıyor. İnşallah atmaca falan görmez gelmez yani.
aynen onu diyecektim ben de. Epey yükseldi yine.
Yani bunlar şimdi normal uçuyorlar. O kendini attı yukarıya. Böyle yukarıya atıp da açan kuşlar da iyi olur. Zaten genelde öyle oluyor yavruların çoğu. Güzel yani.
Şu kuşlardan da o kadar çok var ki.
Onlar şey, ebabil kuş.
Evet.
Her tarafta dolu. İyi maşallah ya. Şimdi bu hayvanların en zor olan bu sıkındaki evreydi. Bundan sonraki evrede işte şey sıkıntısı var. Bunlar çok takla attığı için şimdi atmaca sıkıntısı var. O olmazsa eğer Bak. Şu o öbürü yapan hangisiydi? Onun kardeşi değil mi?
O da onun kardeşi abi.
Ha, o iki kardeş olan biraz hızlı galiba.
İki kardeş biraz hızlı. Bu diğerine göre daha hızlı. Şu tek uçan, yüksek uçan var ya.
Hmm.
O diğerine göre biraz daha hızlı. Ama bunları üçerli üçerli uçuruyorum ben. Birbirlerine uyup yükseliyorlar, oynuyorlar, patlıyorlar yani, güzel şu anda.
Ya,
Özellikle bu biraz aslında diğerlerine göre daha iyi de. Hayvanlar sıkından çıkıyor abi yavaş yavaş ancak yani.
ya şimdi sen zaten
Bu hayvanı sen 2 gün önce izleseydin var ya şu tek gezeni. Yani takla atmaktan uçuma veremiyordu kendisini. Bir başlıyordu 50-100 takla atıyordu, 3-5 dakika uçup zaten fişi bitiyordu yani.
evet.
Pili bitiyordu.
Evet.
Şu anda bu konumda.
Evet, güzel. Şimdi sen bunları zaten yine gruplu şekilde uçurursun. Hani üçerli, ikişerli nasıl uçuruyorsan.
Evet evet.
Bugün böyle oldu da ben hani videoya göstereyim hepsini diye.
Aynen.
Şu öbürleri kuyruksuz olanlar değildi. Öbürlerinde durum ne?
Abi öbürlerinde gördüğün gibi şu an var ya bunlar şöyle şu kırkanat olan var ya.
Ha, seninki.
Aynen o 1-2-1-2 kafa kaldırıyor. Beyazla şu boynu yoluk olan var ya bir tane yavruluktan bu yana boynu yoluk olan.
Ha. Ha.
Beyazla o da aynı konumdalar. Şöyle yeni yeni burun dikiyorlar yani.
Hmm. Onlar biraz daha yavaş gidiyor.
Evet, onlar biraz daha yavaş gidiyor. Ama onlar da ya bu iş sabır işi Sami hocam. Onlar da oynayacak.
Tabii illaki oynayacaksan.
Bizim emin olduğumuz kuşlar yani. Yine iyi kötü bir şey yaparlar diye düşünüyorum.
Ya zaten o boynu yoluk olan benim baştamızın kuşu.
Tabii tabii.
Baştamızın yavrusu.
Baksana hayvan resmen şu anda çekim yapıyor.
Yani kuşların birbirinden çok farkı yok ama o kuş hepsinden şey daha kıymetli benim gözümde. Yani daha şey, ha diğerleri belki ondan daha iyi oynar.
Evet.
Onu o anlamda söylemiyorum. Hani uçmadan ben damızlığa kuş ayırmam kolay kolay da bu sene mecbur şey yaptık. Fazla uçum yapamadığımız için uçmadan damızlığa ayıracak kuş diyebilirim yani o kuşa.
Evet.
O anlamda söylüyorum. Biliyorum yani kuşların şeyini.
Bak görüyor musun?
Ha, akta sert vuruyor.
Beyaz mesela. Uçum süreleri de bir yaklaşık bir 18, 19, 17, 20 o civarlara yükseldi abi yavaş yavaş.
Ha.
Uçum sürelerini de yükseltiyorlar.
Biz saate bakmadık ya da ben videoyu gerçi
Abi biz 5 geçe uçurduk sanırsam ya.
şu anda 8 dakika olmuş. 8 dakika 45 saniye olmuş.
Büyük ihtimal o civarlar.
Kuşların inişlerini de çekelim. İnişlerini de çekelim. Çok fazla şeye gerek yok. Belki bunlar şimdi 15 dakikanın üzerinde uçacak. Videoyu çok uzatmak istemiyorum.
Evet.
Normalde ben kesintisiz çekiyorum genelde de. Şimdi kapatacağım videoyu. İnişlerini çekeceğim. Sonra bitireceğim.
Evet, kuşlarımız 15 dakikadır havadalar. Yeniden videoyu açtım. Hayvanlar inecekler şimdi birazdan. Aşağıdan pırıltı göstereceğiz. İndireceğiz. Normalde bunlar daha 3-5 dakika daha uçar da. Abdullah sen aşağıya göster kuşları.
Aynen abi.
Bunlar insinler. Bir de inişlerini çekelim.
Aferin.
Evet, kuşlar aşağıda pırıltıyı görünce hemen yerlerine indiler. Bunların hedef eğitimleri de güzel oldu Abdullah. Başka da maç konmadılar değil mi?
Hiç konmadılar Sami hocam. Yavruyken uçurdum, sıkına girdiler, o kadar kendilerini ezdiler, yıprattılar. Yine de farklı dama bakmadılar. Geldiler hayvanlar yerine kondular. Şu anda hiç farklı bir yere bakmadılar. Kuşların
Seni yormadılar yani.
hedefçiliği üst düzey, beğendim abi.
Arkadaşlar fırsat bulduğum zaman tekrar geleceğim video çekmek için. Ben zaten 2 güne bir, 3 güne bir falan geliyorum da bir hafta sonra tahminime göre bir hafta sonra bir video daha çekeceğim. Gelişmelerini göstermek için. Haftada bir bunlar tüye girene kadar bunları izleyeceğiz. Bakalım. Tahminime göre bir ay uçumun sonunda bunlar tek uçuruz diye düşünüyorum. Yani en azından birkaç tanesi uçar. Öyle düşünüyorum. Hep beraber izleyeceğiz bakalım. Görüşmek üzere.